İsminizi diyorum, öğrenemedim.
Roxan ismim.
Benim en sevdiğim isimlerden. Parlak yıldız demekti değil mi?
Evet.
Doğru bir isim olmuş sizin için. Yakışmış.
Ne kadar kaldı?
Biraz daha oyalayın.
Bir formül bulmamız lazım.
Sara Hanım eşiniz sanıyorum.
Sara, e, evet. Yani şimdilik boşanma aşamasındayız da.
Anlıyorum.
Yo, anlayamazsınız. Anlatmam lazım. Sizin de detaylı dinlemeniz lazım. Uçağımız bir gece daha burada duracaksa bakım, tamir falan için baş başa.
Evet.
Allah belanı versin. Irz düşmanı. Bir Yunanlısı kalmıştı.
Sara, hayatım yanlış anladın ya da ne anladıysan.
Ne ne anladım? Yemeğe gidelim diyorsun kadına.
Q klavye mi o diye soruyordum.
Q klavyesi be.
Harika gidiyorsunuz Zehra Hanım.
Siz işinizi mi yapıyorsunuz yoksa benim kocama mı sarkıyorsunuz?
Kendinize gelin.
Alt tarafı bir pasaporta böyle damga vuracaksın.
Kadın haklı Zehra Hanım. Kendinize gelebilirsiniz.
Ne yaparsan yap bundan sonra artık bu kadınla sirtaki mi yaparsın? Yemeğe mi gidersiniz? Ben gidiyorum.
Sen ne beni oyala ne omuz.